Audio Jungle.
Merhaba, ben uzman psikolog Servet Aşan. Bugün sizlerle Türkiye'de futbol taraftarlığının neden bu kadar güçlü, neden zaman zaman şiddetle iç içe geçtiğini ve bu bağlılığın bireyler ve toplum için ne tür sonuçlar doğurduğunu konuşacağız. Beşiktaş,
Yağmurlu bir günde görmüştüm seni. Üstünde çubuklu formalar vardı. Bir anda vuruldum, aşık oldum ben. Hayatın anlamı siyah beyazdı. Ölümle yaşamı ayıran çizgi, siyahla beyazı ayıramaz ki. Her yolun sonunda ölüm olsa da, sevenleri kimse ayıramaz ki.
Galatasaray, Fenerbahçe,
Öyle bir sevda ki tarif edilmez. Fenerli olmayan bunu bilemez, bilemez. Seni bizden başka kimse sevemez.
Trabzonspor taraftarları
Bize
sadece bir takımı destekleyen insanlar değil. Onlar için bu aidiyet günlük yaşamın doğal bir parçası, toplumsal kimliğin bir uzantısıdır. Çocuk yaşta başlayan bu bağlılık aileden gelen mirasla pekişir. Baba Beşiktaşlıysa çocuk çoğunlukla Beşiktaşlı olur. Trabzon'da doğmuşsan Trabzonspor hayatının doğal bir parçası olur. Yani takım tutmak bireysel bir tercih gibi görünse de aslında toplumsal ve kültürel bir aktarım sürecidir. Psikolojik açıdan baktığımızda taraftarlık kimlik inşasının önemli bir parçası olur. İnsanlar özellikle ergenlik ve gençlik döneminde ben kimim sorusuna yanıt ararken takım aidiyetini kimliğinin temel unsurlarından biri haline getirir. Takımın renkleri bireyin sosyal kimliğinin bir parçası olur. Bu aidiyet insana yalnız değilim duygusunu verir ve bir grubun parçası olmak, desteklenmek ve güçlü hissetmek için önemli bir araçtır. Ancak bu durumun olumsuz bir yönü de vardır. Grup kimliği bireysel kimliğin önüne geçtiğinde kişi kendi düşüncesini geri plana iter ve grubun bir parçası olarak davranmaya başlar. Stadyumda on binlerce kişi aynı anda bağırdığında birey kalabalığın etkisine kapılır, kendi sınırlarını kaybeder. Normalde sakin bir birey tribünde çok farklı davranışlar sergileyebiliyor.
Neden özellikle Türkiye'de bu kadar yoğun yaşanıyor bu durum? Bunun birkaç nedeni var. Birincisi, futbolun sosyoekonomik koşullar içinde bir çıkış yolu olması. İnsanlar günlük hayatta karşılaştıkları sıkıntıları, ekonomik sorunları ve toplumsal baskıları tribünde boşaltıyor. Maç sadece 90 dakikalık bir oyun değil, aynı zamanda duygusal bir boşalım alanı haline geliyor. İkincisi, medyanın ve sosyal medyanın bu rekabeti sürekli körüklemesi. Derbiler günlerce tartışılır. Taraftarlar sosyal medyada karşı karşıya getirilir. Bu da aidiyet duygusunu daha da keskinleştirir. Şiddet meselesine gelince, futbol taraftarlığı tek başına şiddeti doğurmaz ama fanatizm ve toplumsal gerginlik birleştiğinde maç ortamı bir kıvılcımla patlayabilecek bir zemine dönüşür. Çünkü birey için takımın yenilgisi sadece bir sportif sonuç değil, aynı zamanda kimliğine yapılan bir saldırı olarak algılanır. İşte bu yüzden sokaklarda kavga, tribünlerde gerginlik, sosyal medyada hakaret sıkça karşımıza çıkar. Peki bu bağlanma nasıl zararlar veriyor? Öncelikle kişi takımına aşırı bağlandığında yaşamının diğer alanlarını ihmal edebiliyor. Okul, iş, aile, hatta arkadaşlık ilişkileri bile geri planda kalabiliyor. İkincisi, fanatizm bireyi dar bir kimlik alanına sıkıştırıyor. İnsan kendini sadece takım üzerinden tanımlamaya başladığında hayattaki çeşitliliğini kaybediyor. Üçüncüsü, toplumsal düzeyde kutuplaşmayı arttırıyor. Farklı takımların taraftarları birbirini düşman gibi görmeye başlıyor. Bu sadece tribünle sınırlı kalmıyor. Günlük hayatta, iş ortamına ve sosyal ilişkilerinize de yansıyabiliyor. Peki doğru olan nedir? Doğru olan takımına tutkuyla bağlı olmak ama sınırını bilmektir. Takımını destekle, sevincini yaşa, üzüntünü paylaş ama hayatının merkezine sadece futbolu koyma. Futbol bir oyun, bir eğlence, bir sosyal bağ kurma aracıdır. Ama kimlik inşasının tek yolu değildir. Rakibe saygı duymak, farklı renklere tahammül göstermek sporun gerçek ruhudur.